Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Metro'dan aldığım Çalçene Pelin kitabını tanıtacağım. Ön sayfası böyle. Sırlar çözülüyor yazıyor. Yasemin Derya Aka yazmış bu kitabı. Gençlik dizisi. İlk baş tarafları böyle sarı renkte. Burada ayrıcı var kopabilen. Burada Çalçene Pelin'in sırlar çözülüyor yazıyor. Burada çizgi romandaki Pelin. Şimdi ise içini göstereyim. Böyle arkadaşlar. Şimdi ise arka tarafında yine bir sarı renkte taraf var. Bu ise burada aynı şey ama bu kopmuyor arkadaşlar. Şimdi ise arka tarafına bakalım. Çalçene Pelin kısacık bir anlatan bir şey yazıyor. Burada resimler var. Ben bunu 7.99 TL'ye aldım. Yani 8 TL'ye aldım arkadaşlar bu kitabı. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.